Ranveer, sağ ol.
Buna hiç gerek yok. Teşekkür etme. Çünkü bunu Bay Harshad'ın ailesi için yaptım. Bu benim için önemli. Ama senin için hiçbir değerim yok.
Hayır Ranveer, neden böyle söylüyorsun?
Biz her şeyden önce iki iyi arkadaştık Ishaani. Bu zamana kadar bütün sorunlarımızı paylaştık. Ama artık arkadaş gibi değiliz.
Hayır Ranveer, böyle bir şey yok ben...
Öyleyse neden bana anlatmadın? Ailenin başı derde girmiş. Şarma'nın tutuklandığını söylemedin.
Anlatacaktım Ranveer ama düşündüm ki...
Beni rahatsız etmek istemedin, değil mi? Biz kötü olsak bile ailelerimizi bunun dışında tutmalıyız. Seninle olsam da olmasam da sana karşı görevlerimi yerine getireceğim.
Sen bunu nasıl öğrendin?
Dün ağladığını gördüm. İnan bana, seni ağlarken görmek beni çok üzüyor. Her gözyaşın... Ishaani, seni iyi tanıyorum. Sen de biliyorsun. Üzgün olduğun zaman bunu yüzünden anlayabiliyorum. Ama sorunu bulmalıyız ve birlikte çözüm yolları aramalıyız. Bu yüzden dün gece şoförünle konuştum. Şoför bana amcan ve yengenle fabrikaya gittiğini söyledi. Ama eve tek başına döndün. Bunu anlayınca oraya gittim ve bana Şarma'nın tutuklandığını söylediler. Kefaletini ödeyip çıkardım.
Sağ ol Ranveer. Sağ ol. İster eşim de ister arkadaşım. Sana söyleyebileceğim tek şey hayatımda yalnızca senin olduğun. Beni anlıyorsun, bana değer veriyorsun.
Haklısın. Arkadaşlık her zaman çok önemlidir. İnsan arkadaşıyla her şeyi paylaşmalı. Ve ben de seninle her şeyi paylaşacağım. Her sıkıntımı anlatacağıma söz veriyorum.
Peki. Şimdi gidip yemek ye, tamam mı? Görüşürüz.
Ritika, benden saklanmana gerek yok. Gelebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.